Arkadaşlar, çok ileride değişik bir maden varmış. Antika kalıntılar varmış orada. Çok canımız sıkıldı. Havada sıcak. Ne dersiniz, oraya gidelim mi? Evet evet, gidelim. Gerçi burada uyumak da eğlenceliydi. Göm kafanı kuma, ben uyuyorum. Gitmeye karar verirseniz beni uyandırırsınız. İşin gücün uyumak. Kalıbını gören adam zanneder. Ya kocamansın, kalk, ben seni uyutmayacağım, kalk çabuk. Ben Tay ne diyorsa katılıyorum, hadi gidelim. Evet, işte size bahsettiğim vadi burası. Burada bizim büyük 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 atalarımızın kalıntılarının olduğu söyleniyor. Belki güzel şeyler bulabiliriz. Baktığım zaman kırmızı kırmızı parçalar görüyorum. Tyrex, bu senin büyük atan olabilir. Sana benziyor. Ben uyumak istiyorum ya. Çok uykum var benim. Çok heyecanlandım. Hadi öyleyse ne bekliyorsunuz? Kazmaya başlayın. Öyleyse ben ilk olarak aşağı iniyorum ve başlıyorum. Tonton sen de birazdan yanıma gel de çıkarttığım kumları kasaya doldur. Hadi önce şuradaki parçayı çıkarmaya başlayayım ben. Geldim Tay. Hadi bekliyorum. Doldurmaya başla. Şunu şöyle dolduralım. Ay dikkat edin, kum sıcakmış, ağzım yandı. Epey de işimiz var desenize, çok kalıntı var burada. Neyse çalışırken konuşmayayım. Ağzım dolu. <laughs> Şunu şöyle. Aa, çok sıcak. Ağzım. Oh, gerçekten sıcak. Ama dikkatli olun, parça zarar görmesin. Heh. Şöyle aldım. Evet Tyrex, bravo, ilk parçayı buldun. Hadi bakalım parçaları şuradaki tepede biriktirelim. Getirin buraya, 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 hadi getirin. Hadi dikkat et. Tamam Revvit, sakin ol, getiriyorum. Şöyle koyalım. Tamam. Hadi hep beraber arkadaşlar, hadi. Çabuk çabuk çabuk. Bak bir şey daha buldum ben. Şu parçayı da alıyorum. Hemen o tepenin oraya götürüyorum. Tamam, iki parçayı buldum. Ben de buradan bir parça buldum. Çıkarttım şimdi. Hemen getiriyorum. Sırtladım ben bunu. Getir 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 getir. Getir dozer. Bayağı parçalar oldu. Hadi acele edin. Hava kararmadan yapalım. Ben de buldum, ben de buldum. Ben de bunu getiriyorum. İttirerek getiriyorum ama yok, kuyruğumu sokayım da getireyim. Tut tut. Getiriyorum. Ay, gerçekten sıcakmış. Kuyruğum bir anda irkildi, attım.
Şöyle hemen getireyim. Tamamdır. Arkadaşlar siz çalışın. Ben çizim yapıyorum. Galiba bunun ne olduğunu buldum. Hesaplarıma göre bu bir dinotrux. Hem de koca bir dinotrux. Eğer yanlış çizmediysem ben bunu size toplayabileceğim. Tabii sizin yardımınızla. Ben de bu parçayı buldum. Çok heyecanlı. İttirerek götürüyorum. Evet parçaları getirin getirin. Tüm parçaları istiyorum. Bir parça eksik olursa projemizi yapamayız. Oo. Tyrex kocaman bir şey bulmuş. Evet, getiriyorum ben bu bulduğum koca parçayı. Oo, bir sürü parçamız oldu. Ben de buldum. Bugün çok çalıştım ben. Güya uyuyacaktım, bir uyutmadınız adamı. Şöyle bırakayım. Of, yoruldum. Biraz mola istiyorum Revvit. Mola yok. Tam planladığım gibi. Tay, ihtiyacım var sana. Tamam, geliyorum hemen. Ne kadar da büyük bir parçaymış. Aldım ben bunu dozer. Sıkıntı yok. Bunu da koyduk. Revvit ne zaman bitecek? Bir sürü parça oldu. Evet, gelin arkadaşlar. Şimdi, evet. Planlarıma göre büyük bir gövdenin büyük bir parçası eksik. Bakın parçalar burada ama büyük bir parça yok. Onu bulmamız lazım. Sanırım ben az ileride gördüm. Ben onu kaya parçası zannetmiştim ama kazarak bir bakmam lazım. Ama bana yardıma gelin. Heh. Evet, bu büyük kaya parçasıymış. Bu gövdenin ayakları olsa gerek. Skya, bana yardıma gelir misin? Geldim Tyrex, geldim. Ben siz de bir iş yapamıyorsunuz. Al çıkarttım işte, ne varsa bunda sen de yapabilirsin. Tamam Skya. Amma tatava yaptın. Tonton'u yükledim. Hadi bakalım Tonton, şimdi iş senin. Dikkatli yükle Skya, düşebilir. Aldım ben bunu, götürüyorum. Evet Revvit, tüm parçaları topladık, artık top sende. Evet, işte bütün parçalar toplandı. Hadi öyleyse. Birleştirmeye başlayalım. Evet, ilk olarak gövdemiz orada ve bu gövdemizin üzerine yan profilleri koyalım. Gövdemizin üzerine yan profilleri koyuyoruz.
Evet. Revvit, sen nereden biliyorsun bu kadar parçanın yerini? Biliyorsunuz ben çok kitap okuyorum. Okuduğum kitaplardan hatırladığım bilgilerle tarihi kalıntıları ve tüm detaylarını hatırlıyorum. Bu şekilde. Tyrex giderek sana benziyor bu. Demiştim ama değil mi? Evet, parçaları yerleştirdik. Şimdi boyun kısmında yapıyoruz. Bayağı bir işi varmış bunun ya. Hava kararmak üzere. Acele etsek iyi olacak. Gövdemizi de taktık. Kollar tamam. Başını takıyoruz. Pardon, önce kuyruk. Sonra başını takıyoruz. Ve karşınızda büyük bir Ty-Rex kalıntısı. Vay be. İşte bu kadar. Baksanıza ne kadar da büyük ve heybetli. Bizim neredeyse 5 katımız. Ve kuyruğunun aparatını da taktık. İşte büyük T-Rex'imiz hazır. Hala hareket edebiliyor. Vay be. Büyük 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 Ty-Rex. Vay anasını. Tam planladığım gibi oldu. Evet, tam çizdiğim gibi bakın. Çizimimin hemen hemen aynısı oldu. Vay be. Büyük Ty-Rex. Gerçekten büyüksün. Baksanıza. Ağzıyla ne kadar çok kum alabiliyor. Vay be.